Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. iki bin yirmi iki yılı için Y K S sonuçlarımız açıklandı. Açıklandığı an gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaştım ve süreç içerisinde gerek duyduğunuz tüm bilgileri bu kanaldan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu nedenle abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. iki bin yirmi iki Y K S sayısal verilerimiz an itibariyle açıklanmıştır. Sayısal verilerimize yer vereceğiz. Bakalım ortalamalar ve standart sapmalar ne durumda? T Y T oturumuna baktığımız zaman üç milyon sekiz bin iki yüz seksen yedi arkadaşımız sınava girmiştir. Sınava girmeyen aday sayısına baktığımız zaman iki yüz yirmi altı bin otuz bir olarak karşımıza çıkmakta. iki yüz elli sekiz arkadaşımızın sınavı geçersiz sayılmaktadır. A Y T oturumuna baktığımız zaman toplamda bir milyon sekiz yüz elli iki bin altı yüz yetmiş sekiz arkadaşımız sınava katılmış. Sınava girmeyen aday sayısı iki yüz üç bin yedi yüz seksen sekiz olarak karşımıza çıkmakta. kırk üç arkadaşımızın sınavı geçersiz sayılıyor. Y D T oturumuna baktığımız zaman yüz otuz iki bin dört yüz seksen beş arkadaşımız sınava girmiş. otuz beş bin dokuz yüz otuz üç kişi sınava girmiyor ve altı kişinin sınavı geçersiz sayılıyor. Bizler için önemli olan nokta ortalamalar ve standart sapmalar olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, T Y T için ortaöğretim kurumlarının son sınıfında okuyan adaylar için ortalama ve standart sapmamız bu şekilde belirtilirken değerlendirmeyi yaparken tüm adaylar için burayı baz almamız gerekecektir. Bizler de ortalamalardan ve standart sapmalardan bahsederken buraları baz alalım. Sizler de durumunuza göre değerlendirme yapabilirsiniz. Türkçe'ye baktığımız zaman kırk tane sorumuz var. Ortalamamız on yedi virgül yedi yüz yetmiş sekiz olarak karşımıza çıkmakta. Standart sapmamız sekiz virgül yüz doksan dokuz. Sosyal bilgilere baktığımız zaman yirmi soru karşımıza çıkmakta. Ortalamamız oldukça düşük. yedi virgül dokuz yüz doksan iki. Standart sapmamız da dört virgül yirmi yedi olarak karşımıza çıkmaktadır. Matematikte kırk soru karşımıza çıkıyor. Ortalamamız çok düşük arkadaşlar. altı virgül dokuz yüz otuz sekiz. Standart sapmamız ise sekiz virgül iki yüz yetmiş üç olarak karşımıza çıkmakta. Fen bilimlerinden yirmi sorumuz var. Ortalamaya baktığımız zaman oldukça düşük. üç virgül iki yüz otuz bir olarak karşımıza çıkmakta. Standart sapmamız dört virgül kırk üç olarak belirtilmektedir. Genel olarak T Y T'ye baktığımız zaman durumların kötü olduğunu ifade edebiliriz. Aynı şekilde sizler branş bazlı olarak arkadaşlar A Y T ve Y D T'de eğer son sınıftaysanız ya da tüm adaylar içerisinde yer alıyorsanız ona göre standart sapmalara buradan bakabiliyorsunuz. Videonun açıklamalar kısmında bu kılavuzu bırakacağım. Sizler soruların dağılımlarına da buradan ulaşabileceksiniz. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz ki kılavuz yayınlanmadı. Kılavuz hafta içerisinde yayınlanacak. Kılavuz yayınlandığı zaman doğru tercih nasıl yapılır, tercih yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu konularla ilgili detaylı videolar sizlerle paylaşacaktır. Umuyorum ki dilediğiniz puanları almışsınızdır. İstediğiniz yerlere yerleşirsiniz. Bizler de bu süreç içerisinde elimizden geldiğince sizlere yardımcı oluruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.